Ich wollte.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sağ tarafta zil var. Zile basarsanız devamlı videolarımdan haberdar olursunuz. Ve sağ tarafta altta abone olma tuşu var. Oraya basarsanız teşekkür ederim arkadaşlar. Yani sevinirim. Arkadaşlar, çoğu arkadaş yazmış yeni trendleri, yani biz Türkiye'deki trendleri bulabiliyoruz ama bir Almanya'da bir veya Amerika'da trendleri nasıl anlayacağız? Şimdi arkadaşlar kanalımıza girdik. Kanalımızda çoğu arkadaş öğrenmek istediği için bunu öğretmek istiyorum arkadaşlar. Belki biliyorsunuz, bilmeyenler için anlatmak istiyorum zaten. Burada dili değiştirdiğiniz zaman isterseniz İngilizce yapın veya Türkçe yapın. Burada hiçbir faydası olmaz arkadaşlar. Şimdi bunu Türkçe yapalım mesela. Türkçe yaptık. Gördüğünüz gibi Türkçe. Ama bunun size hiçbir faydası yok arkadaşlar. Bunu anlamamız için direktmen ilk sayfaya girdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi Almanca'ya çevireceğim. Dil Almanca. Şimdi buluyoruz. Bu önerilenlerde bakın. Çok yavaş işliyor bugün. Değişiklik fazla olmuyor. Yani bakın gene aynı şeyler çıktı genellikle. Yani dil değiştirmekle bir şey olmuyor arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken sadece buradan bunu değiştirdiğimiz zaman yani Almanca yaptık. Bunu yapmıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Buraya tekrar geliyorsunuz. Burada bulunduğunuz yer, bunu değiştirmek zorundasınız. Mesela şu anda bakın burada genellikle Almanca, bir tane Türkçe var. Ne yapıyoruz? İstediğiniz yerde. Şimdi ne yapalım? Japonya'ya gidelim isterseniz. Veya Hong Kong'a gidelim. Burada trend neymiş onu bulacağız arkadaşlar.
Ort. Buradaki trendleri bulmak için istediğiniz yere gidiyorsunuz işte. Burada Ort ne yapıyoruz? Mısır'a gidiyoruz. Burada tekrar yenilememiz lazım. Tekrar başa gidelim. Yani demek istediğim trendi bulmak için arkadaşlar sadece ort to, yani ort diyorum. Bulunduğunuz yeri değiştirmeniz lazım. Olay bu. Sadece bunu değiştiriyoruz. Peki bu buraya giriş yapmadan nasıl yapabileceğiz? Onda da aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi yukarıdan buraya kapatalım. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan kapattım. Şimdi buradan şu üç nokta var ya, buraya geliyoruz. Bakın burada Mısır'ı vermiştik. Mısır'ın en çok bakılan videoları bunlar. Trendler bunlar. Şimdi buradan yani giriş yapmadan da, YouTube'a giriş yapmadan da bulabiliyorsunuz. Şimdi ne yapalım? Bir nereye gidelim? USA'ya gidelim. <clears throat> Ya da İngiltere'ye gidelim. Bakalım orada neler. O USA varmış. Bir de oraya gidelim arkadaşlar. Burada da bakın İngiltere'de de trendleri gösteriyor arkadaşlar. Yani yapmanız gereken sadece dil değil arkadaşlar. Burada ülkeyi, bulunma yeri ne gösteriyorsunuz. Yani işaretliyorsunuz. Bu şekilde nerede ne ünlü, ne trendler var, onu en çok bakılan videoları direktmen buradan buluyorsunuz. Bir de USA'ya gidelim. Amerika'ya gidelim arkadaşlar. Bakın burada en çok izlenilen bunlar var arkadaşlar. Şu anda trend olanlar.
Yani burada dili değiştirmiyorsunuz. Sadece <clears throat> yeri değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde trendleri bulabiliyorsunuz. Arkadaşlar sağ tarafta link abone olma işareti var. Abone olursanız sevinirim. Böyle videoların tekrar gelmesi için izlemek isteyen arkadaşlar için yorum yazın. Böyle videoların devam etmesini istiyoruz veya istediğiniz bir video varsa ben bunları çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ tarafta şöyle yapayım. Şurada köşede bir tane zil var. Abone olma yeri var. Oraya tıklarsanız, abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. www.internettenkurs.com'a girerseniz size bir hediye kitabım var. O kitabı alırsanız sevinirim. Bedava arkadaşlar, indirebiliyorsunuz ve okuyabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bay bay.